Evet arkadaşlar. Yemek kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ratatouille'un nasıl yapılacağını anlatacağım. Sosumuzu yapacağız. Bir çay bardağı tavamıza döküp kızartıyoruz. Yağını iyice kızdıktan sonra iki tane doğramış olduğumuz soğanlarımızı atıyoruz. 3 diş sarımsak atıyoruz. Biraz soğanları soteledikten sonra. 3 tane sivri biber. Biraz yapıyoruz. Ardından kabuğunu soyduğumuz 2 tane domatesimizi atıyoruz.
Ardından bir yemek kaşığı tereyağı. Biraz daha atalım. Bir güzel bir şekilde soteleme yapıyoruz. Yapacağız. 5 dakika 10 dakika böyle yaptıktan sonra kapatıp altını kapatıp köşeye atıyoruz. Biraz pul biber atıyoruz. Biraz isot atıyoruz. Acı severiz. Birazcık da tuz atıyoruz. Baharatlarımızı atalım.
5-10 dakika iyice yaptıktan sonra, sotelimizi yaptıktan sonra ratatouille'un üst aşama. Evet. Gördüğünüz gibi iyice sosumuzu yaptıktan sonra borcamımıza döküyoruz. Sosumuzu. İyice kaşık yardımıyla böyle şu şekilde. Üstüne koymalık 2 adet kabağımızı yuvarlak şekilde kestik. 2 tane kabak, 3 tane domates, 3 tane de patates kestik. Şimdi sırasıyla şekilde sosumuzu üstüne koyup fırına atacağız. Evet arkadaşlar. Güzel bir şekilde ratatouille'umuz malzemelerimizi dizdik. Şöyle göstereyim. Şimdi üstüne yağlı kağıtla kapatıyoruz. Üstüne 3-5 dilim yapıyoruz. Üstüne alüminyum folyo kapatıyoruz. Önceden ısıtılmış 200 derece alt üst 20 dakika bekliyoruz. Şöyle fırına göndermeye hazır. Evet, ratatouille fırınımızdan çıkardık. Şöyle tavamıza koyduk. Gördüğünüz gibi güzel şekilde daha iyi görün diye. Şöyle. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Beni beğenip takip etmeyi unutmayın.